Tamam. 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 Yes. Tamam. Arkadaşlar sizlerle Jelly Jump adlı bir oyunumuzu oynuyoruz arkadaşlar. Ketçap'ın yaptığı bir oyun. Android platformunda ücretsiz. iOS'unkini bilmiyoruz arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Oyunun içerikleri de güzel. Yani şu amaç arkadaşlar, şu siyah sıvıdan kaçmaya çalışıyoruz. Biz de jelibon gibi bir şeyiz. Bu arada arkadaşlar siz, videoda ses kayması olduysa kusura bakmayın. O benim hatam. Bak yine sıkıştı. Arkadaşlar zamanında yetişemediğimizde araya sıkışabiliyoruz. Oradan da kaçamıyoruz. Ondan sonra da ölüyoruz zaten. Hop. Ha bak şey arkadaşlar böyle öldüğümüz gibi sıkıştığımızda da böyle ölüyoruz. Çok güzel bir oyun. Şey şöyle Android platformunda ücretsiz dediğim gibi. Hemen siz de yükleyebilirsiniz. Hemen şöyle size tavsiye ederim. Ben videodan önce biraz oynamıştım. Beğendim oyunu. Şöyle. Şöyle. Şöyle tamam. Tamam. Niye bu böyle? Ha tamam çıktım. Tamam. Tamam. Yes. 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 Ya. on bir oldu. Rekoru nasıl kırdık ya? Bu arada arkadaşlar her oynayışımızda map'in rengi değişiyor gibi biliyorum. Bu sefer mesela aynı mor oldu yine. Bizim rengimiz de değişebiliyor. Map'ler, map'in değiş, map'in rengi değiştiği gibi bizim rengimiz de değişebiliyor. Oyunun grafikleri güzel. Size tavsiye ederim. Turuncu renk olduk bu sefer. Haritada yeşil oldu. Az önce bir şey mi aldık? Bir şey geldi de. Hemen. Ya çıkmadı ya. Kusura bakmayın arkadaşlar, az önce bir şey açıldı. Hemen. Tamam. Tamam. Çok güzel. İlerleyelim. Devam. Ya abi bu nedir ya? Hemen çok güzel. Çok güzel. Tamam. Orada bir şey aldık. Zaman durdurma aldık galiba. Zaman durdurdu. Zaman durdurmak. Zaman durdurmak kötüymüş. Şöyle.
Hop. Bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ya yanlışlıkla oraya basıyorum. Bu nedir? Kusura bakmayın. Yanlışlıkla oraya basıyorsam. Oyuna çok kaptırdım. Tamam, zaman durdurma. Şöyle, tamam. Bak yine olmadı. Hemen şöyle, tamam. Oyun üç boyutlu ya. Çok güzel bir oyun bu. Oyunu kendimi kaptırmayayım. Yine o site açılıyor yoksa. Hemen <clears throat> ya of olmadı. Orada kaldık. Tamam. Ya çıkmadı ya. Tamam. Uuu bak bu map güzelmiş. Rengini sevdim. Yine aynı geldi. Uf, kıl payı. Kıl payı. Tamam. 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 Bu video biraz kısa olabilir arkadaşlar. Tanıtım, oyun tanıttığım için. Şöyle. Çok güzel. Çok güzel gidiyorduk. Gittik. Aa, sarı kırmızı oldu. Tamam. En iyi renk sarı ya. Sarı olunca çok hoşuma gidiyor. Tamam. Tamam. Bak. Orada sarı bir şey vardı. Onu almayı alamadık. Bak ya yine gittik. Arkadaşlar hep aynı yerde oynadığımdan kusura bakmayın. Kötü oynadığım için yeni oyun, yeni oyunu yüklediğim için kötü oynayabilirim. Oradan çıkardık da çabalasak yetişemezdik yine. Tamam. Tamam. Yarısından çoğu aşağı gitti ya. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Abi ben erken yaptım. Oo bak bu hep güzelmiş. Gözüm aldı. Gözüm aldı hadi. Ha ha. Hadi be. Hadi. Tamam. Tamam. Gidemedik. Hop. Hop. Galiba bu oyunda ben şunu fark ettim. Biz Jole'yiz. Oyunun isminden belli oluyor. Hemen. Tamam. Zaman durdurduk. Çok güzel. Tamam. Gitmemedik ya. Oha. Ben nasıl on bir yaptım lan? Ucundan kaçırdık.
Ucundan hadi tamam. Tamam. Zaman durdu. Zaman durdu. Çok güzel. Hayır. Tamam. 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 Yes. Tamam. Ya ucundan. Aa on iki yaptık lan. Çok güzel. Sarıyor oyun ya. Size tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Ya başlayacağım artık. Tamam. iki oldu. üç oldu. dört. <laughs> Ne yapıyorum ya? Tamam. Ya abi. Tamam. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Ya. Yine sıkıştık. Tamam. Tamam. Hadi be, çıkmadı. Tamam. Tamam. Çıkamadık. Ya ilk başta takıldık ya. Tamam. Kapandı. Zaman durdurduk, yine kapandı ya. Şanssızlığa gelebilir misin? Allah. Bu arada ezan okundu. Hemen. Hop. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Abi ya. Ucundan. Tamam. Devam edelim. Yapamadık. Evet arkadaşlar, bir oyunumuzun daha sonuna geldik. Öbür oyun öbür oyun videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.